Hayatta az yaşap köp azap kurdum, yağda yıkıldım yağda durdum Sevgidenim, dostanam bir bereket güydüm Dediğiniz çambalım, saklamadığım dağım Mekanlarım Konfirmemizde asma mısalı Bir dünya kapkaldığını yakışıklıyorum ben Bunca misal, bir sakinlik, nimeti, sizlardan onamni yaxshi ko'raman muhabbat <tüntik> dastini quyoshda ko'rdim quvonchdan sezi ko'rdim onam bardoshini ko'rdim korimudan onamni yaxshi ko'raman dunyoga ko'p ko' surdim boy bo'ldim borimni boy berib ko'rdim goh shartab gohida yo'rg'ilab yurdim dunyoda onamni yaxshi ko'raman har nohaq ishlarni yutib o'taman Onamın toyumasdan ötüb ketəmir. Getəsəm anamı deyə nazar bütəmə. Allah və anamı yaxşı görüm. Bu ayrim məhəbbətli sultanı bolsə, mən zaman gözlür zamin qulnam, məy ürəkdə bittən məhəbbət bolsə, üzürlüyüm anamı yaxşı শর গোবি s sening umringni rozi edim onajon iloji bo'lsa senga qo'shib bersa mening umrimni bir kechalik arang xizmating uchun ming yillik umrimni bag'ishlasam ham ko'chirib qalbingga qalbim men uchun qarzimni solmasdan oi shunda ham men agar bo'lsa edi mohir bir naqqosh surating chizardim berib ming sayhol yo agar bo'lsa edim mohir haykaltarosh senga yuragimda yasardim haykal tishlaring tushibdi o'ksima biroz Ben senge intildik seni sevinge şükür koy dünyada onun boruge özüm harbonom ona